Kaç saat sürdü?
Marmaris'e geldik. Buradan Selimiye'ye gidiyoruz.
Ha, dokuz, on bir desen bir, on buçuk, on bir saat.
<laughs> Akyaka'da tekne turu yaptık. Yemek yedik arkadaşlar. Çekemedim çünkü o an çok açtım, halim yoktu.
İyi, nasıl, rahat mı? Geçti.
Ee, şimdi Akyaka'dan Selimiye, yani Marmaris çok yakın. yetmiş kilometre kadar. Geldik şimdi Marmaris'teyiz. Bir otuz kırk kilometremiz kaldı Selimiye'ye varmak için.
Hı.
Otelimize. Şu anda trafiği aşmaya çalışıyoruz.
Hı.
Değil mi Aslaniko? <laughs> Ne yapıyorsun?
Nenem? Nenem gelmedi. Nenem gel.
Yine bir Migros faciası. Yine bir Hot Wheels alındı kasadan. Büyük boy mama alındı. Bez alındı Prima. He, masraflar nasıl hoşuna gidiyor oğlum? Ne aldın arabana bir bakalım. Çok güzelmiş anneciğim rengi. Uf, çok güzel. Aşkım kesene bereket bebeğim.
Buradan çıkmaz.
<laughs> Şimdi geldik arkadaşlar Selimiye'ye. Otelimizin hemen burası girişi ve karşımız hemen plajımız deniz. Hemen odaya yerleşip denize çıkacağız. Hoş bulduk, merhaba. Selimiye'deyiz. Aslan bak, babana bak. Su çok güzel. Sen Aslan'a bak da ben gireyim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar size denizi göstereceğim. Yani Türkiye'de bir cennet görmek istiyorsanız kesinlikle Selimiye ya da Orhaniye tavsiye ediyorum. Bakar mısınız? Aslan bayıldı. Su ılığın üstünde sıcak ve inanılmaz güzel bir koy burası. Tertemiz su. Teşekkürler. Suyun içi görünüyor. Yani ileriye yüzdük. Yüzdüğümüz yerde de böyle içi görünüyor. Tertemiz, berrak. Hiç pislik falan hiçbir şey yok. Tertemiz. Benim balığıma bakın. Benim balığıma bakın, balığıma. Aşkım. Aslan.
Sözleşmiştik ya bunu, tamam demiştin ya sen. Hadi getir giydirelim.
Öyle bıkmışım ki kendimden. Kurudum, kurudum düştüm dalında. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gidi. Sanki ruhum çıktı canımdan.
Hayır hayır. Tamam, uyuyarak üzülme. Tamam.
Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Selimiye'den çıktık kahvaltıdan sonra Datça'ya geldik. Yol biraz virajlı olduğu için uzun sürdü. Aslında çok yakın. Şimdi eski Datça'dayız. Ee, biraz dolaştık ama çok yoruldum. Çok sıcak çünkü gördüğünüz üzere. Aslan da kaka yapmıştı. Oturduk şimdi bir yemek yiyeceğiz. Yürüyecek halim kalmadı. Yemeden yürüyemem. Ondan sonra gezeceğiz. Gezerken de size buraları göstereceğim. Çok tatlı küçücük bir yer ama çok sevimli yani. Bayıldık. Buradan da gezmeye devam edeceğiz. Takipte kalın.
Şimdi yemeklerimiz geldi. Ben klasik mantı söylemiştim. Çok güzel ev yapımı geldi. Çok lezzetli. Uğur'da burada patentli bir köfteleri varmış. Bademli köfte. Onu söyledi. Porsiyonda beş tane vardı. Güzel mi aşkım?
Çok beğendim.
Aslan da yiyor. <laughs> Tadını beğendiler bayağı. Güzel mi? Güzelmiş. Tamam. Afiyet olsun anneciğim.
Ede.
Aslan.
Hı.
Eski Datça'ya gelirseniz böyle bir mekan. Burada ızgara çeşitleri falan da var. Sıcak yemekler var. Aperatifler var. Tercih edebilirsiniz.
Yapma ya.
Hayır. <laughs>
Oo. Aslan.
Aa.
Aa.
Olmaz ki. Yapma.
Aa.
Bak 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 şu amcalar gidiyor ya, sen oradan de.
Selimiye. Aşık oldum sana.
Aa bak bak bak. Karetta gibi. Kocaman bir sevgi.
Aslan da suya girmek için ağlıyor. Gel anneciğim. <laughs> Çok güzel Selimiye. Çok güzel oteller var burada arkadaşlar. Bayıldım, aşık oldum. Özellikle Beyaz Güvercin diye bir otel var. Seneye kesinlikle gelmek istiyorum. Çok güzel. Şuraya bakın. Restoran Beach. Burası da otel. Ay çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Selimiye çok güzel. Su çok güzel, tertemiz, sıcacık. Resmen Akdeniz'den daha sıcak. Geliyorum.
Tamam gel gel.
Yakalayacağım seni. <laughs> Yakalayacağım, geliyorum.
Lobster'e bakalım.
<laughs> Geliyorum. Yakalayacağım seni. Gülüyor mu, ağlıyor mu belli değil. <laughs> Geliyorum. İşte yakalayacağım, geldim.
Aslan bak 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 bak. Bak bak buna baksana. Kucağına mı alayım? Aşkım kayabilir.
Aslan. Çok güzel. Gidelim tamam. Hadi gel. Selimiye çok güzel, çok güzel. Bir daha gelmek istiyorum kesinlikle. Yer uçağı. İki tane iki yüzlüğü var. Çok iyi. Bu da kahve dünyasının yatı. Çok iyi, bayıldım. Oh. İçim açıldı. Acil bizim tekneyi büyütmemiz lazım. Her yat gördüğümde bunu düşünüyorum. Allah'ım şundan nasip olur mu be? Amin. Amin. Böyle Marmaris koylarına getirmek. Selimiye çok güzel arkadaşlar. Bayılırsınız. Aşık oldum ben.